Passolig olmadan maçlara girememek, e, saha içinde, saha dışında, perde arkasında yaşanılan sıkıntılar e, birçok kişiyi futboldan soğuttu. Soğumanın neticesinde e, kırk yıllık taraftarlar, kırk yıllık e, izleyiciler futbol izlemeyi bırakma noktasına geldi.
Efendilik biraz da isminden anlaşılacağı üzere efendiliği ön plana çıkartan, e, futbolun biraz daha keyifli yönünü ortaya çıkarmaya çabalayan bir lig.
Rakibe saygı, oyuna saygı, e, oyunu güzelleştirmek adına yapılan hareketler, centilmenlik en önemlisi belki. E, bunları, bu unsurları öne alan bir futbol istedik. Bu amaçla kurduk burayı. Alternatif futbol dediğimiz bizim aslında bu.
Yardımlaşmayı bildiği, dayanışmayı bildiği, dayanışmayı bildiği, bu arada gol attık galiba, <laughs> bakayım ben. Güzel oldu. E, dayanışmanın e, hakim olduğu bir futbol anlayışıyla oynamaya çalışıyoruz. Herkesin birbirine yardım etmesi gerektiğine inanıyoruz.
Biz aslında bu işe hakemsiz başladık. Biz futbolun orta hakemsiz de oynanabileceğini göstermek için bu işe başladık. Ha sonradan neden hakeme döndünüz diyecek olursanız da e, Halil İbrahim Dinçdağ sayesinde biz orta hakem ligimizde kullanır olduk.
Valla e, Bağış Erten'le birlikte e, görüşüyorduk zaten. Hocam bizim böyle bir ligimiz var. İşte e, seni de aramızda görmek isteriz e, diye söylemişti. E, bana da bir nevi de destek olmak istediler daha doğrusu. Hem manevi olarak e, özellikle. Bu hocaya soruyorum bir şey yaptın mı diye. Evet diyor hocam yaptım. Veya senden mi çıktı diyorum. Evet hocam benden çıktı diyor.
Penaltı değilse değil der bizim oyuncularımız, Efendi Lig'in oyuncuları. Öbür tarafta penaltıysa penaltı der. Faulse faul der, değilse değil der. Bunların üzerinde o kadar durulmaz çünkü oyundan alınan zevk birinci öncelikli burada.
Çok iyisin oğlum, çok iyisin.
Biz futbol oynayan, ortak paydası futbol olan ama ülkesini de e, kendi bakış açısıyla, kendi görüşüyle çok seven insanlarız.
Bizi takip eden insanlar, insanlara farkındalık yaratmak, bunu paylaşmak için, kendi düşüncelerimizi dile getirmek için burada maç önceleri pankartlar açarak veya sosyal medya üzerinden paylaşımlarda bulunarak bunu biraz yapmaya çalışıyoruz.
Deniz Naki olayı var. E, sadece Barış dediği için e, on iki maç ceza alan bir futbolcumuz var. E, bizler de aslında e, sahada, tribünde bunları söylüyoruz aslında ama e, bu yapılanlara da e, karşı durmamız gerektiğini, değiştirmemiz gerektiğine inanıyoruz.
Beni en çok duygulandıran ve bence en iyi yaptığımız şey e, Diyarbakır Belediyespor'la on, onların kampında maç yapmıştık. Onlar şimdi Amedspor oldular ve işte başlarından bir, bir sürü şey geçti.
Biliyorsunuz endüstriyel futbolda vur kır, parçala bu maçı kazan tezahüratlarının hakim olduğu bir futbol, endüstriyel futbol.
Süperiyle, daha aşağılarıyla, amatörüyle belli bir futbol dünyası var. E, buralarda olup bitenlerin insanları çok fazla mutlu etmediğini her yönden görebiliyoruz.
Endüstriyel futbolun e, bizim bu spora dair sevdiğimiz birçok şeyi yozlaştırdığını düşünüyoruz. Ona karşı bu e, sporun güzelliklerini hatırlatmaya çalışan bir proje bu.
Endüstriyel futbola karşı değiliz ama oradan çalınan o amatör ruhu geri getirmek adına gelen insanların oluşturduğu bir lig diyebilirim.